Zeynep'i hastaneye götürdük. Doğum anı oldu. Doğum gerçekleşti. Aldık çocuğu. Hani çocuğu götürürsün. Doğum yapar yapmaz anneye verirsin, teslim edersin. Anne bir sütünü içirir. Neyse geldi çocuğa baktık. Elhamdülillah dualar, zikirler falan filan böyle. Hemen içeri girdi. Çocuğu almamız lazım. Niye? Biraz dinlensin. Tamam. Öyle oluyor. Aldılar götürdüler. Yarım saat sonra geldi. Çocuğu küveze yatıracağız. Niye dedim? Doktor hanım dedi öyle karar verdi. Tamam da niye dedim hani yani merak ediyorum. Küvez sıkıntılı bir süreç. Benim çocuğumda ne var? Dedi ki doktor sıkıntı gördü. Dedi ki doktora söyleyeyim ben dedim kabul etmiyorum küvezi. Doktor hanımı çağırdılar. Ne demek dedi kabul etmiyorum dedi. Kabul etmiyorum dedim. Nasıl yani? Ya dedim benim çocuğumda bir şey yok ki. Buna dedi sen mi karar veriyorsun? Ben dedim gördüm çocuğuma 5 dakika sarıldım öptüm. Nefes alışı kuvvetli. Çocuk yemeğini yiyor. Bir çocuğun zaten doğduktan sonra en önemli şey ne? Emmesi. Emdikten sonra bir sıkıntı yok. Dedim bu çocukta bir sıkıntı yok. Ben doktor olarak yatmasını söylüyorum. Sen sorumsuz bir baba olarak çıkmasını mı istiyorsun? Dedim ben sorumlu bir baba olarak kızımı istiyorum. Sen sorumsuz bir doktor olarak boş konuşuyorsun. Getir dedim ne gerekiyorsa. Verin bunun çocuğunu dedi. Ne hali varsa görsün. Getir lan dedim işine bak. Ses yürü. Çirkef karı sen dedim. Aynen böyle hastanede. Hiç şey yok. Getir imzayı dedim. Çabuk. Gitti getirdi. Sarı çıyan. Tam bir yılan. Gözünden belli. Akrep kızıma gözünü kestirmiş. <laughs> Kızımı yedirir miyim lan ben sana? Ha? Getirdiler hemen imza, 5-10 tane imza. Bütün sorumluluk bunlara ait. Sakın gece bir şey olursa getirmesinler. Hiçbir şey getirmeyeceğim dedim. Çocuğum sapasağlam dedim. Sen hiç merak etme. Benim böyle sağa sola verecek kızım yok dedim. Hiçbir iğne de yaptırmıyorsun ha. Dikkat et. 5 tane iğne veriyorlar yeni doğan çocuğa. Ya daha ana karnından yeni çıkmış. Bismillahirrahmanirrahim. Allah eksik mi yarattı haşa? Vitaminsiz mi verdi? Sütün içinde anne sütü dikkat et. Doğar doğmaz anne hemen Allah-u Teala Hazretleri'nin emriyle hortumlardan vücutta hiç bulunmayan süt direkt damarlardan hemen akıyor. Bak bak hemen. Ve süt ilk gelen süt ilk 2 veya 3 gün antibiyotik gibidir. Sapsarı akar. 3. günden sonra anne sütü beyaza döner. Bak bak Allah-u Teala Hazretleri antibiyotiği nasıl bağlamış? Ne yapıyorlar? Bilmem vitamin aşısı, bilmem çocuk aşısı, hepatit aşısı, anasının aşısı, babasının hatırına bir aşı, doktor bey istedi bir de doktor için çakalım. 5 tane aşıyı veriyorlar. Ondan sonra çocuk. Çocuğu çıkarıyorsun. Çocuk bak 2 gün doğumda hastanede kalıyor. Emzirmesi için süt sağıyorsun, veriyorsun, süt sağıyorsun, veriyorsun. Adam 9 gün boyunca hastanede kalmış. 9. gün hastaneden çıktı. Biz 3. gün çıktık. 3. gün bana 3 tane süt getirdiler. Birikmiş. Benim verdiğim sütleri geri bana vermiş. Niye? Ne oldu bu çocuk şimdi içeride duruyordu? Annesinden ayrı yatıracağız, dinlendireceğiz dediniz. 3 gün tam küvezi vermedik. Dinlenme odasını aldın. Dinlenme odasında bu bebek. Hiç mi emmedi? Çocuk hasta olsun diye süt vermiyorlar. Adamın 9. günü 9 tüp sütle çıktı. Abi dedim bu çocuk ne yedi? Vallahi bilmiyoruz dedi. Verdik dedi, az bir şey yemiyormuş dedi. Ya hasta olsun da Küvez devam etsin de ne yaparlarsa yapsınlar. Verme, verme. Verme çocuğunu, yem etme. Kaynana oradan bastırdı. Bizimkiler oradan bastırıyor. Korkuyorlar, cahil, bilmiyor ki adamlar. Siz ne yapıyorsunuz, doktorun işine karışırım. Ya sus dedim ya. Ya ne susu, burası doktor, bunlar diplomalı. Ya abi çocuğu aldık çıktık, hiçbir şey yok çocukta. Bak hastanede küvez döneminde kalan çocuklar anne sütünden düştükten sonra dikkat edin 2,5-3 milyarlık haftalık mamalara kanıyorlar. Bak anne sütünü unutturuyorlar çünkü. Bir de dayıyorlar sana biberonu, veriyorlar biberonu. Çocuğum diyor emmedi diyor. Niye emmedi? Hastanede çok zorlu süreçler geçirdik. Hayır, doktor çok zorlu süreçler geçirdi. İçeridekiler çok zorlu süreçler geçirdi. Bir gün daha, bir gün daha, bir gün daha. Bu olay çıkmadan önce ben geçen sene anlatmadım mı bunu? Bak, bak hatta 3 sene önce de anlattım. Kız 6 yaşına geldi. Her dönem anlattım. Özürlü çıkacak. Bu çocuk sakat çıkacak. Doğmasına 15 gün var Zeynep'in. Bu çocuk sakat çıkacak. Aynen böyle diyor doktor bize. Lan beynimizden vurulduk, 15 gün kalmış. Ya 9 ay boyunca taş gibi olan kız sapasağlam. Son 15 gün kala bütün fırıldaklar dönmeye başladı. Çocuk sakat doğacak. Doktor çağırıyor. Ne lazım? O zamanın parası şimdinin 6 milyarıdır. 700-800 milyon bir tane film var. Çocuğun bütün her şeyini çıkarıyor. Bütün kemiklerini ortaya çıkarıyor. Bu filmden çekilmesi lazım. Abi bir araştırdık, bir taraştırdık. Öyle bir ışın veriyormuş ki içeri o makineler, cihazlar. Çocuğun kemik yapısına kadar işliyormuş. Çocuğun kemik yapısını ve beyindeki o kılcal damarları etkiliyormuş. Bak bak. Ben diyor çocuğumu göreceğim. Lan sabret. Bir ay sonra göreceksin zaten. Ne acelem var? Karnındakini kucağına verecekler. Yok diyor, o şey diyor bizim komşu diyor göstermiş diyor, sokmuş diyor makineye, ben de sokacağım diyor. Ya ne kadar meraklı bizim millet bu işlere ya. O göstermiş ben de göstereceğim. O sokmuş ben de sokacağım. Ya her deliğine giriyorsun ya. Çocuğun beyni patladı ya. Ondan sonra çocuklar niye gerizekalı doğuyor? <laughs> Ondan sonra ümmeti Muhammed niye bu hale geldi? Lan niye bu hale geldi? Çocuğun bütün anatomisiyle oynadılar. Çocukta beyin bırakmadılar ki. Abi hastaneleri bile mafya almış. Sokaklarda uyuşturucu mafyası. Ondan sonra içeri onu alamıyorsun, bunu alamıyorsun. Orada bir mafya. Müteahhitler ayrı bir mafya. Ev sahipleri ayrı bir mafya. Dükkan sahipleri kafasına göre ayrı bir mafya. Allah Teala Hazretleri bize bir ev tahsis etmiş. Evin kurallarını vermiş. Evin hiçbir kuralına uymuyoruz. Kafamıza göre kendimiz kural koymaya çalışıyoruz. Ev sahibi de rahatsız oluyor. Ev sahibi rahatsız oluyor. Bizim gibi kiracı istemiyor ev sahibi. O yüzden ne yapacak? Hepimize daha beter baskılar uygulayacak. Suyumuzu kesecek ev sahibi. Doğalgazımızı kesecek ev sahibi. Yukarıdan aşağı ses vuracak, bağıracak, çağıracak, vuracak. Ev sahibi şimdi adamı çıkarmaya çalıştı mı ne yapıyor? Kilidini değiştiriyor, suyunu kesiyor, yukarıdan vuruyor, camdan bir şey atıyor. Heh, Mevla Teala Hazretleri de ev sahibi. Ne yapıyor? Enflasyonu artırıyor. Altını çıkarıyor. Doları çıkarıyor. Ev sahiplerine Mevla Teala Hazretleri bir gaz verdiriyor. Kiralar artıyor. Kiracılara bir gaz, ev sahibini vuruyor. Karıya gaz, kocaya çemkiriyor. Koca gidiyor karıya sıkıyor. Ondan sonra ortalık kan gölüne döndü. Neden? Namazsızlıktan, namazsızlıktan, zikirsizlikten, sohbetsizlikten. Allah Celle Celaluhu tekrardan özümüze dönmeyi bizlere nasip eylesin. Adam Türkiye'nin göbeğinde 15 tane hastane ya, 15 hastane ya. Diyor ki akşama kadar bu çocuğun diyor yaşaması lazım. 180 bin lira diyor hesaba geçince çocuk diyor bırak diyor öldü de zaten ölecekmiş diyor. Parayı hesaba geçirelim, akşam diyor parti var, ondan sonra devam edelim diyor. Ya bu kadar net, bu kadar delilli. Ya bir hastane bu ya. Ya bir hastane bu. İnsanlığı yaşatan bir sistem. Devletin, milletin en çok yararlandığı bir yer. Ahmet'in parası var. Tamam, ne yapalım? Özel hastane açalım, iyi para geliyor. Mehmet işte diyor parası var. Ne yapalım? İnşaat şirketi kuralım. Onun diyor parası var. Ne yapalım? Şunu yapalım. Ya herkese kafasına göre iş yaptırırsan, ehil olmayan insanlara böyle görevler verirsen, memlekette bu hale gelir. Eğer biz de devlet olarak güzel kararlar, İslami kararlar almazsak, bu cemiyetlere ambargo uygulamazsak, bunların yaptıkları pislikler yüzünden yarın bizim başımıza çok büyük belalar gelecek. O yüzden her şeyi ehline vermek lazım. Her kafasına göre parası olan adam gidip de hastane açarsa, memleket bu hale gelir. Narin olayının üstüne daha beter. 20 tane narini öldürmüşler ya. Bir narinin hesabını 3 ayda içimizden atamadık o acıyı, o pisliği, o siniri. 15-20 tane narin daha hastanede doğar doğmaz öldürülmüş. Her hafta diğer haftayı aratıyor. Size bunu söylüyorum. Ömrümüzden bir hafta daha geçti. Geçen haftadan bu haftaya ömrümüze ne kattık İslam adına? Namaz için ne kattık? Kur'an için ne kattık? Evde eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza ne öğrettik? Allah yolunda ne kattık şu davaya? Hiçbir şey. O zaman daha da kötü olacağız arkadaşlar. Hele bizim gibi adamlar duyduklarını yapmadığı müddetçe, hayatımıza biz renk katmadığımız müddetçe, İslam'ı kanunları biz hayatımıza sokmadığımız müddetçe en büyük şu işlerin mimarı biziz. Çünkü biz biliyoruz arkadaşlar. Dışarıdakiler bilmeden inkar ediyor. Biz bildiğimiz halde Allah Teala Hazretlerine karşı görevlerimizi yapamıyoruz. Ya şimdi şeriat olsa, bunları sallandırsan, bunları kessen, adama desen ki çok param var, hastane aç, iyi para var, aman der. Aman bana bulaştırma kardeşim, ne hastanesi, bırak, git kim yapıyorsa yapsın, bırak. Deprem oldu, bina çöktü. Çağır bakayım müteahhiti, şeriatı uygula. Sonra git bakalım millete param var, bir bina diksene iyi para var. Aman abi aman. Benden uzak dursun müteahhitlik. Ben onun şeyiyle, kanunuyla uğraşamam. Aman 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 aman. Başımı keserler bir bina için de bina çöker. Ehil insanları bulan şeriattır.
İşin ehlini tutturan şeriattır. Adam kendine güvenecek. Adam kendine güvenmiyor ki. Kazanacağı parayı hesap ettiği için sen umrunda değilsin. Sen değil, senin çocuğun karın umrunda değil. Adam ben diyor alacağım paraya bakacağım. Şeriat olsa o adam o topa girebilir mi? Ha? İslam kanunları olsa o topa girebilir mi? E şimdi bu ölenler sadece sağcıların çocuğu mu? Solcuların da çocuğu. Sağcıların da çocuğu. E hep beraber halk olarak şeriatı isteyelim. Millet olarak şeriatı isteyelim. Ben istiyorum. Abdestim var mı? Yok. Yürü lan. Sohbete geldin mi? Yok. Ne? Ne şeriat istiyorsun sen? Kur'an-ı Kerim biliyor musun? Yok. Ama Facebook'ta iyi tweet atarım. Ha? İyi reklam yaparım. İyi yorum atarım. Klavye delikanlısıyım. Bugün şeriat gelse vallahi billahi doktorluğu bırakacak milyonlarca doktor var, yemin ederim. Hele bir hadi Allah rızası için. Ya şurada biriniz ölseniz, burada bir çocuk mocuk ölse. Ertesi gün manşetlerde Ebubekir Sıddık Kaya denilen hoca derneğinde cinayet işledi. Kamera görüntüleri var, cinayet işlememişim. Ama ya zehirli bir şey verdiyse, dernekler kapatılsın, kahrolsun, dernekler. Her yerde iyi var mı bu muhabbet? Her yerde olur değil mi? Hadi o zaman doktorlar asılsın, hastane kapatılsın. Hadi biz de eylem yapalım. Ya böyle bir şey var mı ya? Müslümanlar az uyanık olması lazım. Az akıllı olmamız lazım. 14 yaşında bir tane İngilizce talebesi 28 yaşındaki İngilizce öğretmeniyle beraber ilişkiye girdi. Haberlerde çıktı mı? Yok. Kız 28 yaşında İngilizce öğretmeni, talebesi 14 yaşında İngilizce öğretmeni Bursa'da yapıyorlar. Bursa'da yaptılar bunu. 18-14 yaşındaki talebesiyle ilişkiye giriyor. Ya Allah muhafaza. Biz yani diyelim hadi 30 yaşındayız. 15 yaşında bir kızla biz evlenelim bak. Zina yapmayalım. Evlenelim. Türkiye'de gündeme otururuz ya. Her gün manşetler. Aa Yusuf Ziya Gümüşel Hoca değil mi? O Bursa'daki muhabbet hiçbir yere de çıktı mı? Patladı mı? Yok. Niye? Çünkü onlar marjinal. Çünkü onlar laik. Bu işe laik. Onlar bu pise laik. Onlar bu lağıma laik. Ama biz laik değiliz. Değil mi? Biz bu işe layık değiliz. Elhamdülillah. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Biz cehenneme layık değiliz. Biz cennete layıkız. Gerçekten insanoğlu çok azgınlığa düştü. Bu da hep bu zinalardan, aptal aptal karar vermeklerden, babalar babalığı bıraktığından, anneler de anneliği bırakmaktan. Bu yüzden böyle oldu.